Meme küçültme operasyonu hastaların hem estetik anlamda, yani görünüş anlamında çok mutlu olduğu bir operasyondur. Hem de bel ağrılarının da kurtulduğu, yani rekonstrüktif anlamda da ekstra sıkıntılarının kurtulduğu bir operasyondur. Genellikle hastalar çoğunlukla ilk geldiklerinde en başta söyledikleri sıkıntı işte ciddi bel ağrılarıdır. Bu operasyon sonrasında tabii hasta erken dönemde geldiyse çok çok etkilidir. Eğer geç dönemde geldiyseniz ve kalıcı hasarlar oluştuysa tabii ki meme ameliyatı olduktan sonra bu ağrılarınız tam olarak geçmez ama eğer çok beklemeden erken dönemde geldiyseniz meme küçültme operasyonu eğer bu ağrıya bağlı oluşan omurgalarınızda oluşan ağrıyı ciddi anlamda azaltır ve azaltma potansiyeline sahiptir. Aynı zamanda estetik anlamda meme ucunuzun olması gerektiği veya genç kızlığınızda olduğu seviyeye, yani meme kıvrımının olduğu seviyeye getirmesi anlamında bir taşla iki kuş vurduğunuz bir operasyondur. Bundan dolayı hasta erken dönemde bel ağrılarının azalmasından dolayı mutlu olur. Sonrasında da hem bel ağrısından kurtulmuş olur hem de estetik olarak iyi bir sonuç elde etmiş olur. Burada beklentiniz gerçekçi olmalı ve bunu hemen beklememelisiniz. Meme küçültme operasyonu aslında beklenildiğinin aksine son derece ağrısı az olan bir operasyondur. Çünkü mesela meme büyütme operasyonunda kas altına bir silikon konursa birkaç gün boyunca hassasiyetiniz olur. Niye? Çünkü kaslarınıza bir travma oluşturduk. Ama meme küçültme operasyonunda veya meme toparlama operasyonunda bütün müdahale memenizedir. Dolayısıyla kaslarınıza, yani buradaki pektoral kasınıza hiçbir hasar vermiyoruz. Dolayısıyla hastalar çoğunlukla ciddi bir ağrı duymazlar bu ameliyattan sonra. Kabaca bir senaryo anlatmak gerekirse bir hafta 10 gün öncesinde aspirin veya kan sulandırıcı tüm ilaçları kesmeniz lazım. Yani kanınızı sulandırabilecek tüm ilaçları kesmeniz lazım. Kan tetkikleriniz yapılır. Zaten tüm bilgileri ayrıntılı olarak defa defa tekrar tekrar konuşuruz. Sonrasında eğer yarın saat 2'de ameliyatınız olacak senaryosu anlatacak olsaydım, yarın sabah 7'de kalktınız, 8'e kadar ne isterseniz yiyip içebilirsiniz bir saat boyunca. Saat 8'den sonra su, sigara, her şey yasak. Saat 1'de, yani ameliyattan 1 saat öncesinde hastanede olmanız lazım. Tekrar fotoğraflarınızı çekiyoruz, onam formunuzu veriyoruz. Sonrasında 10-20 dakika süren bir planlamamız var. Bu planlamamızı yapmış oluyoruz. Bu sırada aklınıza takılan sorular varsa bunları bana sorma şansınız olmuş oluyor. Böyle bir işlemden sonra ameliyat bölümüne geçiyoruz. Ameliyat zaten gayet konforlu bir şekilde geçer. Odanıza geldiğinizde ise kesinlikle ciddi bir ağrınız olmayacaktır. Bazen dren koyarız, bazen dren kullanmayız. Ama mutlaka işte elastik sporcu sütyeni dediğimiz baleni olmayan, demir olmayan sporcu sütyeninizi çıkmış olursunuz. Genellikle hastanede kalma süreciniz bir gündür. Yani işte cuma günü ameliyat olduysanız cumartesi günü sabah sizi tekrar görürüm. Sonrasında hastanede ayrılabilirsiniz. Bu operasyondan sonra 3-4 gün sonra banyonuzu yapabilirsiniz. İlk aynaya baktığınız zaman İşte memeniz çok fazla küçülmüş gibi gelmeyebilir size. Çünkü bir miktar şişlikleri de vardır. Hatta biri daha büyük, biri daha küçük olabilir. Ama 1-1,5 ay içinde şişliklerinizin %80-85'i geçer ve iyi ki ben bu doktora bu ameliyatı olmuşum demeye başlarsınız estetik anlamda. Tabii ki bel ağrıları bazen çok daha öncesinden azalmaya başlamış olur. Gerçek anlamda şişliklerin büyük bir kısmının inmesi, yani %95'in inmesi yaklaşık 6 aylık bir süreçtedir. Dolayısıyla yani bu ameliyata bağlı iyi anlamdaki sonuçlarınız yaklaşık 1-1,5 aylık süre içinde elde etmeye başlamış olursunuz. İlk başta izinizde ilk başta birazcık daha kızarıktır. Zaman içinde solar ve aylar veya bazen bir yıl geçtikçe iyice solmuş ve kendi ten renginize iyice yaklaşmış hale gelmiş olur.